Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için buzluk böreği yapıyorum. Bunun için gerekli malzemeler: altı adet yufka, yarım paket margarin, beş yüz gram peynir, bir tutam maydanoz, iki adet maden suyu, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı haşhaş, susam, bir adet yumurta. Öncelikle margarinimi eritiyorum. Böreğimin iç harcını hazırlıyorum. Margarinim eridi, haşhaşımı ekliyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Yufkamı tezgahımın üzerine serdim. Maden suyumu gezdiriyorum. Şimdi haşhaşlı yağımdan sürüyorum. Evet arkadaşlar, yufkamı yağladım. Diğer ikinci yufkamı yağlamış olduğum yufkanın üzerine seriyorum. İkinci yufkamı da serdim. İkinci yufkamın üzerine de maden suyu gezdiriyorum. Aynı şekilde haşhaşlı yağımdan sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi yufkalarımı yağladım. İki kat yufkayı üst üste koydum, yağladım. Şimdi üçgen şekilde kesiyorum. Yufkalarımı dörde böldüm. Dörde bölmüş olduğum yufkaları tekrar üçe bölüyorum. Evet arkadaşlar, yufkalarımı kestim. Şimdi iç harcını koyuyorum.
Şimdi de yufkalarımı sarıyorum. Şimdi ikinci yufkalarıma geçtim arkadaşlar. İkinci yufkalarımı da aynı şekilde maden suyuyla ıslatıyorum. Haşhaşlı yağ gezdiriyorum. Hadi. İkinci yufkamı da yağladığım yufkamın üzerine alıyorum. İkinci yufkamı da aynı şekilde maden suyu döküyorum. Haşhaşlı yağımdan gezdiriyorum. Yufkalarımı üçgen olacak şekilde kesiyorum.
Yine aynı şekilde iç harçlarını koyuyorum. Şimdi tekrardan böreklerimi sarıyorum. Evet arkadaşlar, toplamda otuz altı adet böreğim çıktı. Şimdi böreklerimi maden suyuna buluyorum. Evet arkadaşlar, şu anda böreklerimin hepsini maden suyuna batırdım. Böreklerim hazır. Şimdi böreklerimi buzdolabının alt kısmına dinlenmesi için bırakıyorum. Böreklerim buzdolabında dört saat dinlendikten sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyorum. Böreklerimin üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Evet, yumurta sarılarımı sürdüm. Üzerlerine susam ekliyorum. Susamlarımı da ekledim. yüz yetmiş beş derece fırında yaklaşık kırk beş elli dakika pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, böreklerim fırından çıktı. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.